8. Söz Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allahu la ilahe illa hayyül hayyul kayyum İnnellezine innallahil İslam Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allahu Teala ki ondan başka hiçbir ilah yoktur Hay odur, kayyum odur Şüphesiz ki Allah katında makbul olan din İslam dinidir salakallahu lazim Şu dünya ve dünya içindeki ruhu insani, insanın ruhu ve insanda dinin mahiyet ve kıymetlerini ve eğer din hak olmazsa dünya bir zindan olması ve dinsiz insan en bedbah mahluk olduğunu ve şu alemin tılsımını açan, ruhu, beşeriyi zulümattan kurtaran La ilahe illallah ve ya Allah Allah'tan başka ilah yoktur Ey Allah Allah birdir olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Eski zamanda iki kardeş uzun bir seyahate beraber gidiyorlar. Gitgide ta yol ikileşti. O, o iki yol başında ciddi bir adamı gördüler. Ondan sordular, hangi yol iyidir? O dahi onlara dedi ki, sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet mecburiyeti vardır. Fakat o külfet içinde bir emniyet ve saadet vardır. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekabet vardır. Şimdi intibahtaki ihtiyar sizdedir. Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yola tevekkül dualallah Allah'a tevekkül ettim deyip gitti ve nizam ve intizama tebaiyeti kabul etti. Aylaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestlik için sol yolu tercih etti. Dahiren hafif, manen ağır vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. İşte bu adam dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sah sahraya girdi. Birden müthiş bir sada işitti. Baktı ki dehşetli bir arslan meşelikten çıkıp ona hücum ediyor. O da kaçtı. Ta 60 arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi. Korkusundan kendini içine attı. Yarısına kadar düşüp elleri bir ağaca rast geldi, yapıştı. Kuyunun duvarında gövermiş olan o ağacın iki kökü var. İşte bu adam dereden tepeden aşık gitgide ta hali bir sahraya girdi. Birden müthiş bir sada işitti. Baktı ki dehşetli bir aslan, meşelikten çıkıp ona hücum ediyor. O da kaçtı. Ta 60 arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi. Korkusundan kendini içine attı. Yarısına kadar düşüp elleri bir ağaca rast geldi. Yapıştı. Kuyunun duvarında göğermiş olan o ağacın iki kökü var. İki fare, biri beyaz, bir siyah. O iki köle o iki köke musallat olup kesiyorlar. Yukarıya baktı, gördü ki arslan nöbetçi gibi kuyunun başında bekliyor. Aşağıya baktı, gördü ki dehşetli bir ejderha içindedir. Başını kaldırmış, 30 arşın yukarıdaki ayağına takarrup etmiş, ağzı kuyu ağzı gibi geniştir. Kuyunun duvarına baktı, gördü ki ısırıcı muzur haşerat etrafını sarmışlar. Ağacın başına baktı, gördü ki bir incir ağacıdır. Fakat harika olarak muhtelif çok ağaçların meyveleri cevizden nara kadar başında yemişleri var. İşte bu adam, işte şu adam sui fehminden, akılsızlığından anlamıyor ki bu adi bir iş değildir. Bu işler tesadüfi olamaz. Bu acip işler içinde garip esrar var ve pek büyük bir işleyici var olduğunu intikal edemedi.'' Şimdi bunun kalbi ve ruh ve aklı şu elin vaziyetten gizli feryadı figan ettikleri halde nefs emmaresi güya bir şey yokmuş gibi tecahül edip ruh ve kalbin ağlamasından kulağını kapayıp kendi kendini aldatarak bir bahçede bulunuyor gibi o bağcım, ağacın meyvelerini yemeye başladı. Halbuki o meyvelerin bir kısmı zehirli ve muzur idi. Bir hadisi kutsi de Cenab-ı Hak buyurmuş. Ana inda zanni abdi bi'' Ben kulumun zannı üzereyim. Yani kulum ben nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. İşte bu bedbah adam suizan ile ve akılsızlığı ile gördüğünü adi ve aynı hakikat telakki etti. Ve öyle de muamele gördü. Ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun ne de yaşıyor. Böylece azap çekiyor. Biz de şu meş'umu bu azapta bırakıp döneceğiz. Ta öteki kardeşin halini anlayacağız. İşte şu mübarek akıllı zat gidiyor. Fakat biraderi gibi sıkıntı çekmiyor. Çünkü güzel ahlaklı olduğundan güzel şeyleri düşünür. Güzel hülyalar eder. Kendi kendine hülyalar eder. Kendi kendine ünsiyet eder. Hem biraderi gibi zahmet ve meşakkat çekmiyor. Çünkü nizamı bilir, tebaiyet eder. Teslihat görür, kolaylık görür. Asayiş ve emniyet içinde serbest gidiyor. İşte bir bahçeye rast geldi. İçinde hem güzel çiçek ve meyveler var, hem bakılmadığı için murdar şeyler de bulunuyor. Kardeşi dahi böyle birisine girmişti. Fakat murdar şeylere dikkat edip meşgul olmuş, midesini bulandırmış. Hiç istirahat etmeden çıkıp gitmişti. Bu zat ise her şeyin iyisine bak, kaydesiyle amel edip murdar şeylere hiç bakmadı. İyi şeylerden iyi istifade etti. Güzelce istirahat ederek çıkıp gidiyor. Sonra gitkide bu dahi evvelki biraderi gibi bir sahraya azimeye girdi. Birden hücum eden bir arslanın sesini işitti. Korktu fakat biraderi kadar korkmadı. Çünkü hüsnü zanlıyla ve güzel fikriyle şu sahranın bir hakimi var. Ve bu arslan o hakimin taht emrinde bir hizmetkar olması ihtimali var diye düşünüp teselli buldu. Fakat yine kaçtı. Ta 60 arşın derinliğinde bir susuz kuyuya rast geldi. Kendini içine attı. Biraderi gibi ortasında bir ağaca el yapıştı. Havada muallak kaldı. Baktı ki hayvan, baktı iki hayvan o ağacın iki kökünü kesiyorlar. Yukarıya baktı arslan, aşağıya baktı bir ejderha gördü. Aynı kardeşi gibi bir acıp vaziyet gördü. Bu dahi tedehüş etti. Fakat kardeşinin dehşetinden bin derece hafif. Çünkü güzel ahlakı ona güzel fikir vermiş ve güzel fikir ise ona her şeyin güzel cihetini gösteriyor. Güzel gören güzel düşünür, güzel de, düşünen de hayatından lezzet alırdı. İşte bu sebepten şöyle düşündü ki, bu acib işler birbiriyle alakadardır. Hem bir emirle hareket ederler ki, gibi görünüyor. Öyleyse bu işlerde bir tılsım vardır. Evet bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler. Öyleyse ben yalnız değilim. O gizli hakim bana bakıyor, beni tecrübe ediyor bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor. Şu tatlı korku ve güzel fikirden bir merak neşet eder ki acaba beni tecrübe edip kendini bana tanıttırmak isteyen ve bu acip yol ile bir maksada sevk eden kimdir? Sonra tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neşet etti ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neşet etti ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir güzel vaziyet almak iradesi neşet etti. Sonra ağacın başına baktı. Gördük incir ağacıdır. Fakat başında binlerle ağacın meyveleri vardır. O vakit bütün bütün korkusu gitti. Çünkü katı anladı ki bu incir ağacı bir listedir, bir firistedir, bir sergidir. O mahfi hakim bağ ve bostanındaki meyvelerin numunelerini bir tılsım ve bir mucize ile o ağaca takmış.'' ve kendi misafirlerine isar ettiği etimeye birer işaret suretinde o ağacı tezyin etmiş olmalı. Yoksa bir tek ağaç binler ağaçların meyvelerini vermez. Sonra niyaza başladı. Ta tılsımın anahtarı olan ona ilham oldu. Bağırdı ki ey bu yerlerin hakimi senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o kapıya inkılap etti. Ve Arslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler. Ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o Arslan kendisine musahar bir at şekline girdi. Ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezi ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o kapıya inkılap etti. Ve Arslan ve ejderha iki hizmetkar suretine giydiler. İz i̇ki hizmetkar suretini giydiler. Ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta hatta o arslan o musahhar at şekline girdi. Baba, biliyor musun? Ben de bunu okuyayım. Hatta o arslan kendisine musahhar bir at şekline girdi. İşte ey tembel nefsim ve ey, ey hayali arkadaşım. Geliniz bu iki kardeşin vaziyetlerini muvazene edelim. Ta iyilik nasıl iyilik getirir ve fenalık nasıl fenalık getirir görelim bilelim. Bakınız sol yolun bedbah yolcusu her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır. Titriyor. Ve şu bahtiyar ise meyvadar ve revnaktar bir bahçeye davet edilir. Hem o bedbah elin bir dehşete ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor. Ve şu bahtiyar ise leziz bir ibret, tatlı bir havf, mahbub bir marifet içinde garip şeyleri seyir ve temaşa ediyor. Hem o bedbah vahşet ve meyusiyet me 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 ve kimsesizlik içinde azap çekiyor. Ve şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezüz ediyor. Hem o bedbah kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahpus hükmünde görüyor. Ve şu Bahtiyar ise bir aziz misafirdir ki misafiri olduğunu mihmandar-ı kerimin acip hizmetkarları ile ünsiyet edip eğleniyor. Hem o bedbah zahiren leziz, manen zehirli yemişleri yemekle azabını tacil ediyor. Zira o meyveler numunelerdir. Tatmaya izin var ta asıllarına talip olup müşteri olsun. Yoksa hayvan gibi yutmaya izin yoktur. Ve şu Bahtiyar ise tadar, işi anlar, yemesini tehir eder ve intizar ile teliz eder. Hem o bedbah kendi kendine zulmetmiş, gündüz gibi güzel bir hakikati ve parlak bir vaziyeti basiretsizliği ile kendisine müzdim ve zulümatlı bir evham bir cehennem şekline getirmiş. Ne şefkate müstaaktır, ne de kimseden şekbaya hakkı vardır.'' Mesela bir adam güzel bir bahçede ahbaplarının ortasında yaz mevsiminde hoş bir ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip kendini pis müskürlerle sarhoş edip kendisini kış ortasında canavarlar içinde aç çıplak tahayyül edip bağırmaya ve ağlamaya başlasa nasıl şefkate layık değil kendi kendine zulmediyor dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir. ve şu bahtiyar ise hakikati görür hakikat ise güzeldir. Hakikatin üstünü idrak etmekle hakikat sahibinin kemaline hürmet eder. Rahmetine müstahak olur. İşte fenalığını kendin, kendinden, iyiliği Allah'tan bil. Fenalığı kendinden, iyiliği Allah'tan bil olan hükmü Kur'an'ının sırrı zahir oluyor. Daha bunlar gibi sayıl farkları muazene etsen anlayacaksın ki evvelkisinin nefsen maalesi ona bir manevi cehennem ihsar etmiş ve ötekisinin hüsnü niyeti, iyi niyeti ve hüsnü zanlı, iyi zanlı ve hüsnü hasleti ve hüsnü fikri onu büyük bir ihsan ve saadete ve parlak bir fazilete ve feyze masal etmiş. Ey nefsim ve ey nefsimle beraber bu hikayeyi dinleyen adam. Eğer bedbah kardeş olmak istemezsen ve bahtiyar kardeş olmak istersen Kur'an'ı dinle ve hükmüne muti ol ve ona yapış ve ahkamıyla amel et.'' Şu hikayeyi temsiliyede olan hakikatleri eğer fehmettin ise hakikati dini ve dünyayı ve insanı ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimlerini ben söyleyeceğim. İncelerini sen kendin istidrac İşte bak o iki kardeş ise biri ruhu mümin ve kalbi salihtir. Diğeri ruhu kafir ve kalbi fasıktır. Ve o iki tarikten sağ ise tariki Kur'an ve imandır. Sol ise tariki isyan ve küfrandır. Ve o yoldaki bahçe ise cemiyeti beşeriye ve medeniyet insaniye içinde muhakkat hayat-ı ki hayır ve şer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki güzel ve duru olanı al, çirkin ve çirkin ve keder vereni bırak. Kaidesiyle amel eder, selameti kalp ile gider. Ve o yoldaki bahçe ise cemiyet-i beşeriye ve medeniyet insaniye içinde muhakkat hayat ı içtimaiyedir ki hayır-beşer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki, güzel ve duru olanı al, çirkin ve keder vereni bırak kaidesiyle amel eder, selameti kalp ile gider. Ve o sahra ise şu arz ve dünyadır ve o aslan ise ölüm ve eceldir ve o kuyu ise beden insan ve zamanı hayattır ve o 60 arşın derinlik ise ömrü vasati ve ömrü galibi olan 60 seneye işarettir. Ve o ağaç ise müddet ömür ve madde-i hayattır. Ve o siyah ve beyaz iki hayvan ise gece ve gündüzdür. Ve o ejderha ise ağzı kabir olan tariki berzahiye ve revak-ı uhreviyedir. Fakat o ağız mümin için zindandan bir bahçeye açılan bir kapıdır. Ve o haşerat-ı muzırra ise musibat-ı dünyeviyedir. Fakat mümin için gaflet uykusuna dalmamak için tatlı ikazat ilahiye ve iltifat-ı rahmaniye hükmündedir. Ve o ağaçtaki yemişler ise dünyevi nimetlerdir ki Cenab-ı Kerim'i mutlak onları ahiret nimetlerine bir liste hem ihtar edici hem müşabihleri hem cennet meyvelerine müşterileri davet eden numuneler suretinde yapmış.'' Ve o ağacın birliği ile beraber muhtelif başka başka meyveler vermesi ise kudret İslam ve Daniye'nin sikkesine ve rububiyet ilahiyenin hatemine ve saltanat uluhiyetin turrasına işarettir. Çünkü bir tek şeyden her şeyi yapmak yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak hem bir sudan bütün hayvana talk etmek hem basit bir yemekten bütün cihazatı hayvaniye icat etmek bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak yani hayatın yediği gayet muhtelifül cins tahamlardan o hayata bir lahm-ı mahsus yapmak, bir cildi basit dokumak gibi sanatlar zat-ı ehad-i olan Sultan Ezel ve Ebed'in sikkeyi hassasıdır. Hatemi mahsusudur. Taklit edilmez bir turrasıdır. Evet, bir şeyi her şey her şeyi bir şey yapmak her şeyin halkını has ve kadir küllü şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir. Ve o ise sırrı iman ile açılan sırrı hikmet-i ilkattir ve o miftah ise ya Allahu la ilahe illahu Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyumdur. Ve o ejderha ağzı bahçe kapısına inkılap etmesi ise işarettir ki kabir ehli dalalet ve tuğyan için mahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı ve bir ejderha batını gibi dar bir mezara açılan bir kapı olduğu halde ehli Kur'an ve iman için zindanı dünyadan bostanı bekaya ve meydan imtihandan ravzai cinana ve zahmet hayattan rahmeti rahmana açılan bir kapıdır. Ve o vahşi aslanın dahi munis bir hizmetkara dönmesi ve mustaha bir at olması ise işarettir ki Mevt el dalalet için bütün mahbubatından, mahbubatından elin bir firak ebedidir. Hem kendi cenneti kazibe-i dünyeviyesinden ihraç ve vahşet ve yalnızlık içinde zindanı mezara ithal ve hapis olduğu halde ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir hem hakiki vatanlarına ve ebedi makamı saadetlerine girmeye vasıtadır. Hem zindanı dünyadan bostanı cinana bir davettir. Hem Rahman Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahs ücret etmeye bir nöbettir. Hem vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydostur. El asır, el hasıl. Her kim hayatı faniyeyi esas maksat yapsa zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Ve her kim hayat-ı bakiye'ye ciddi mütevecci ise hayat-ı bakiye'ye ciddi mütevecci ise saadet idareine masardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Allah'ım bizi saadet, selamet, kuran ve iman ehlinden eyle. Amin. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve aline ve ashabına Kur'an'ın ilk indiği günden kıyametin kopmasına kadar onu okuyan her bir okuyucunun okuduğu her bir kelimenin hava dalgalarının aynalarında Rahman'ın izniyle yansıyan bütün kelimelerinin bütün harfleri sayısınca salat ve selamet. Ve bunlara dedince bize, anne ve babamıza, erkek ve kadın bütün müminlere rahmetinle merhamet et. Ey merhamet edenlerden merhametlisi. Amin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.